Son günlerde robotların zamanı gelince iş yerleri başta olmak üzere insanların yerini alacağını çokça duyar olduk, değil mi? Ama bize soracak olursanız bazı insanların yeri dolmaz. Neden mi? İşlerinde acayip iyiler de ondan. Bugün de sizlere tam olarak o insanları derledik. Arkanıza yaslanın ve sonuna kadar izlediğinizden emin olun. İşte karşınızda acayip işler yapan eli çabuk işçiler. Abone olup bildirimleri açtıysak başlayalım. Oduncular. Oduncular, ağaç kesiciler, orman işçileri, adını siz koyun. Bu insanlar yüzyıllardan beri oldukça kabiliyetli ve kıymetli kişiler konumundalar. Profesyonel oduncular 18. yüzyılın başlarına doğru görülmeye başlandı ve bu iş tehlikeli çalışma koşullarında insanüstü bir efor sarf etmekle ilişkilendiriliyordu. Adamlar haftada 6 gün gün doğumundan gün batımına kadar çalışıyordu. Boş zamanlarını da işçi barınaklarında geçiriyorlardı. Ağaçları kesmek, düşürmek ve taşımak gibi türlü türlü iş bu adamlar ve atlar tarafından yapılıyordu. 1945 yılında makineleşmenin dünya üzerindeki geri dönülmez etkisine kadar işler bu şekilde devam etti. Artık el arabası ve testerelerin yerini elektrikli testereler almıştı. Atlar artık küçük çekme işlerinde pek tercih edilmiyordu. Artık kamyonları kullanıyorlardı. Meslekte çığır açan bu yeni teknoloji artık ormancılık endüstrisinde daha az insana ihtiyaç duyulacağı anlamına geliyordu. Ancak bu insanların yerini hiçbir robot alamayacaktı. İşlerini hızlandırmak için makinelerden yardım almıyorlardı. Ama bir ağacı güvenli bir şekilde düşürmek ve hangi ağacı kesecekleri konusunda engin bir birikime sahiplerdi. Bu bilgi birikimini bir robota aktarmak pek de kolay olmasa gerek. Gelin biraz da insanoğlunun kullandığı en eski ürünlerden olan kondomlar ve onların üretim süreçlerinden bahsedelim. Bu görüntülerden de anlayacağınız üzere üretim hattında çalışan insanların oldukça hızlı ve oldukça becerikli olması şart. Şuna bir baksanıza. Yani bize soracak olursanız bu işi de robotların yapması olanaksız. Siz ne diyorsunuz? Bu işi ancak bir insana sahip olabileceği beceri, eğitim, yetenek ve tecrübeyi gerektiriyor. Bu insanların yerini bir robot alır mı? Pek sanmıyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yazın bakalım. En hızlı pizza kutusu katlayıcı. Eğer işlek bir cumartesi akşamı pizza almak için bir pizzacıya gittiyseniz çalışanların ne kadar hızlı olduklarını görmüşsünüzdür. Malzemeleri pizzanın üzerine o kadar hızlı atıyorlar ki ellerini göremeyeceğiz sanki. Pizzayı fırına verip çıkartmaları falan fişek gibi yani. Ama fark etmiş olabileceğiniz bir konu daha var. O da çalışanların pizza kutularını ne kadar hızlı bir şekilde katladıkları. Ortalama bir günde kutulardan onlarcasına ihtiyaç olduğundan bu kutuları katlama işinde oldukça iyi olmanız gerekiyor. Bu hususta tüm diğer çalışanları geride bırakacak kadar iyi performans sergiliyor. New Jersey'deki yerel bir pizzacıda kuryelik yapan Randy sanatını mükemmelleştirmek için yaklaşık 5 yıl harcamış. Söylediğine göre dükkan yoğun olduğunda ve sipariş yokken diğer kuryelerle pizza kutusu katlama yarışması yapıyor.
Pandemi karantinalarından birinde internette gezinirken de Guinness Rekorlar kitabında yüksek hızda pizza kutusu katlamayla alakalı bir rekor olduğunu fark ediyor. Günümüzde rekor bir dakikada 14 kutu katlayan birine ait. Bu yeterince etkileyici ama bizim Randy bundan daha iyisini yapabileceğine inanıyordu. Randy'nin rekor denemesine şahit olmak için Manalapan'daki polis memurlarında olay yerine iştirak etti ve kronometreyi başlattı. Randy bir dakika içerisinde 18 kutu katladı. Geriye bir tek Guinness Rekorlar kitabı jürisinin bu rekoru onaylaması kaldı. En hızlı garson. Restoranlarda çalışan hızlı bir garson olması hem işletme sahibi hem de müşteri için oldukça hoş bir durum. Hızlı garsonlar yemeğinizi, içeceğinizi ve hesabınızı o kadar hızlı getiriyor ki insanın mekandan çıkarken koşası geliyor. Eğer bildiğiniz öyle bir garson varsa onu en hızlı garson unvanını almak için mücadele etmeye teşvik edin. 2019 yılında Dubai'nin 8 farklı otelinde çalışan garsonlar bir yarışmaya katılıyor ve rekabetçi bir ortamda pek çok garson iş yapıyorlar. Bu yarışma Time Walk Hotels firması tarafından düzenleniyor. Garsonların bardaklarla dolu tepsileri dengede tutması ve 720 metre uzunluğundaki bir parkuru tepsiyi tek elle tutarak geçmesi bekleniyor. Bitiş çizgisine doğru hem hız hem de bardaklarda ne kadar su kaldığı ölçülüyor. Yarışmacıların denge konusunda bu kadar iyi olması da yarışmanın seyir zevkini acayip arttıran unsurların başında geliyor. Durum böyle olunca bu yarışma yıllık bazda düzenlenen bir organizasyon haline alıyor. Dünya genelindeki bazı kafe ve restoranlarda robot garsonlar kullanılıyor olsa da bu düzeydeki garsonların yerini almaları imkansız. Eğer hızlıca yemek yiyip işe dönmeniz gerekiyorsa size bu yarışmada yarışmış garsonlar gerek. En hızlı karpuz kesici. En başında meyve salatası yapmak oldukça vakit alan bir iş olabilir. Soyacak ve doğrayacak o kadar çok meyve var ki. O yüzden bu iş için Los Angeles, Kaliforniya'dan olan Matt Jones'u çağırsanız iyi olur. Kendisi bir karpuzu küp küp doğrama konusunda dünyanın en iyisi konumunda. Matt 2017 yılında bir önceki rekoru olan 25 saniyelik rekorunu kırıyor ve bir karpuzu 18.19 saniyede doğruyor. Matt bu hareketlerini Gordon Ramsay'in de bulunduğu İngiliz yemek programında sergiledi. Ninjaları aratmayacak bıçak becerilerine sahip olan arkadaşımızın öyle karpuza birden daldığını düşünmeyin sakın. Her şeyi kitabına uygun bir şekilde yapıyor. Önce iki kenarını güzelce kesiyor ve sonra karpuzu soyuyor. Akabinde karpuzu ikiye bölüyor ve esas şov burada başlıyor. Adamın bıçağı görünmüyor bile. Saniyeler içinde koca karpuzu 90'dan fazla parçaya ayırmayı başarıyor. Milyonlarca insan ekran başında bu canlı yayını seyrederken Guinness Rekorlar Kitabı yetkilileri de bu esnada Matt'in yanında durup kronometre tutarak gözlem yapıyordu. Bu kadar hızlı bıçak kullanıp da parmağını kesmemiş olması da şaşırtıcı. Bu hususta küçük bir detay göze çarpıyor tabi. Görenler aşağıya yazsın bakalım.
Son balon bükücü. Robotların asla yapamayacağı bir şey varsa o da sabırsız çocuklarla uğraşmaktır. Bilirsiniz, çocuklar heyecanla bir şey istedikleri zaman hemen olsun isterler. Bu yüzden sıkıntı çekmek istemiyorsanız hızlıca üfleseniz iyi olur ya da çocuğunuzun doğum günü partisi için John Cassidy'yi çağırabilirsiniz. Emin olun ki saniyeler içinde tüm katılımcıların balonlarından bir hayvan yapacaktır. John pek çok Guinness Dünya Rekoru'na sahip olan bir komedyen, sihirbaz ve balon sanatçısı. 2007 yılında bir saat içinde 747 balon şişirip düzenliyor ve sadece bir dakika içerisinde 13 balon oyuncak yapıyor. Bizimki sahip olduğu becerilerle dünya genelinde ün yapmış ve sayısız televizyon programına konuk olmuş durumda. Hatta bırakın televizyonu, gidip Beyaz Saray'da bile gösteri yapmış. Ama balonlar konusunda uzman olan bir tek o değil tabi. Londra'dan olan Ryan Tracy gözü kapalı iken en kısa sürede 5 balon oyuncak yapma rekorunu elinde tutuyor. Üstüne üstlük bu rekor denemesini de İngiltere'nin Yetenek Sizsiniz programında yapacak kadar kendine de güveniyor. Ryan 43.64 saniyede gözü kapalı iken 5 balon model yaparak rekor kırmayı başarıyor. Mochilere fısıldayan adam. Kendi dükkanınız varsa o zaman farklı yemekler hazırlamak konusunda iyi bir el çabukluğuna sahipsinizdir. Ne de olsa her gün yaptığınız bir iş ve bir yerden sonra tarife falan bakmadan da takır takır çalışıyorsunuz. Bu durum Mitsui Nakatani adındaki adam için sonuna kadar geçerli. Kendisi 20 yıldan uzun süredir bir pirinç keki dükkanı işletiyor. Uzman olduğu alanlardan bir tanesi ise mochi adı verilen ve özel bir pirinç türü kullanılarak yapılan bu yumuşak pirinç keki. Yapımında bazen şeker, mısır nişastası ve su gibi diğer malzemeler de kullanılıyor. Mochi geleneksel Japon kültürünün vazgeçilmez bir parçası ve farklı organizasyonlarda da servis edildiğini görmek mümkün. Tıpkı bizdeki lokum gibi. Kimi varyasyonlarda ise küçük mochi toplarının içerisinde tatlı fasulye dolgusu olduğu da biliniyor. Onu da bizim İzmir bombası gibi düşünebilirsiniz. Mochi Japonya'da oldukça popüler olsa da yapması ortalama bir insan için insanüstü bir efor gerektiriyor desek yeridir. Mitsui'nin de bu süreci bildiğin bir sanat haline getirmiş olması şaşırtıcı olsa gerek. Yapışkan pirinci gece vakti suda bırakıyor ve buharda pişiriyor. Buhardan aldıktan sonra ise havanda çekiç kullanarak dövüyor. Burada iki insanın çalışması gerekiyor. Biri çekiçle vururken diğerinin mochiyi ıslatması gerekiyor. Bu sürecin oldukça hızlı bir şekilde tamamlanması gerekiyor. Ama dikkatli olmak zorundalar. Çekici mochiyi ıslatan kişinin elini vurmaması gerek. Mochi hazır olduğunda doğrudan yeniyor ya da küp küp ve daire gibi şekiller veriliyor. Tadı nasıldır acaba? Yiyenler yazsın bakalım.
Dünyanın en hızlı ressamı. Orijinal sanat eserlerinin bu kadar pahalı olmasının sebebi yapmasının acayip zaman alması. Her fırça darbesi oldukça uzun sürebilir. Yani resmin yapımında kullanılan malzemeler kadar sanatçının harcadığı emeğe de para veriyorsunuz. Ama Morris Katz'in durumunda işler biraz daha farklı ve harcanan zaman için herhangi bir ücret ödemeyeceğiniz aşikar. 1932 yılında doğan Polonya Amerikalı adam resim işini aslında hobi olarak yapıyordu. Resim yapmaya fırçalar kullanarak başlamıştı. Ama çok geçmeden bez ve boya bıçağı kullanmaktan daha çok zevk aldığını fark etti. İşte bizimkinin bir resim yapma makinesine dönüşmesi de bu şekilde oldu. 1988 yılında 30'a 40'lık bir tuvalet sadece 30 saniye içinde yaptığı resimle dünya rekoru kırdı. Ortaya çıkan eserse adeta nefes kesiciydi. Bir diğer videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri de açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.